BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu günler değerli izleyenler. Ben Recep Sait Kahraman. Tarihler 21 Nisan 2024, günlerden pazar, 15 bülteniyle karşınızdayız. Şanlıurfa'da dün evden çıktıktan sonra bir daha haber alınamayan anne ve kızı bulundu.
Şanlıurfa'da dün evden çıktıktan sonra bir daha haber alınamayan anne ve kızı bulundu. Eyyübiye ilçesinin Mance mahallesinde yaşayan psikiyatri hastası Güler Durmaz dün 10 yaşındaki kızı ile evden çıktıktan sonra bir daha haber alınamadı. Eşinin ağır psikiyatri ilaçları kullandığını ve sağlıklı düşünemediği için can güvenliğinden endişe ettiğini belirten baba Mehmet Durmaz karakola giderek polisten yardım istedi. İhbar üzerine polis ekipleri anne ve kızının bulunması için de çalışma başlattı. Eyyübiye ilçesinin Akabe mahallesindeki bir cami avlusunda oturan anne ve kızı bir akrabaları tarafından fark edildi. Baba Mehmet Durmaz'a haber verilmesi üzerine eşi ve kızının yanına gitti. Durmaz eşi ve kızını alarak evine döndü.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde park halindeki otomobil bir anda alev topuna dönerek kullanılmaz hale geldi.
Edinilen bilgiye göre akşam saatlerinde İpek Mahallesi'nde park halinde plakası bilinmeyen otomobil henüz bilinmeyen bir nedenle alev aldı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürülen yangın sonucu otomobil ise kullanılamaz hale geldi. Ölen ya da yaralananın olmadığı yangınla ilgili de inceleme başlatıldı.
Gaziantep'in Nizip ilçesinde yapılan operasyonda toprağa gömülü 2 varil içerisinde uyuşturucu madde ile 4 adet kaçak silah ele geçirildi.
Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Şube Müdürlüğü ekipleri Nizip ilçesinde belirlenen adreslere yönelik uyuşturucu ve kaçak silah operasyonu yaptı. Operasyon kapsamında bir adreste yapılan aramalarda toprağa gömülü 2 varil içerisinde 25 kilogram birçok uyuşturucu maddesi ele geçirildi. Adreslerde yapılan aramalarda ise 3 adet tüfek, 1 adet tabanca, 603 adet tabanca fişeği ve bir miktar para ele geçirildi. Operasyon sonucunda bir şüpheli şahıs yakalandı. Tamamlanan yasal işlemlerin ardından adli mercilere sevk edilen şüpheli şahıs da tutuklandı.
Gaziantep'te bursluluk sınavına giderken kimliğini evde unutan öğrencinin imdadına okul önünde duran polis ekipleri yetişti.
Gaziantep'te binlerce öğrencinin ter döktüğü ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı öncesi kimliğini unutan öğrencinin imdadına polis ekipleri yetişti. Gaziantep'in Nizip ilçesinde bursluluk sınavına girmek üzere Adile Altınbaş Ortaokulu'na giden öğrenci kimliğini evde unuttuğunu fark edince polis ekiplerinden yardım istedi. Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından evine götürülen öğrenci kimliğini aldıktan sonra ekiplerce sınava yetiştirildi.
Havaların ısınması ile birlikte kenelerden bulaşan KKA virüsü tehdidinin yeniden baş gösterdiğine dikkat çeken uzmanlar açık alanda gezintiye çıkanları dikkatli davranmaları yönünde uyardı.
Halk arasında bilinen adıyla kene ısırması olan Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı Türkiye'de özellikle kırsal kesimlerde kentlere oranla daha fazla görülüyor. Vakalar
Gaziantep'te 14 yaşındaki kız çocuğu madde bağımlı olan babasını uykudayken bıçaklayarak öldürdü.
Gaziantep'te 14 yaşındaki kız çocuğu madde bağımlısı olan babasının uykudayken bıçaklayarak öldürdü. Olay sabaha karşı Şahinbey ilçesi Ocaklar Mahallesi'nde bir evde meydana geldi. İddiaya göre 14 yaşındaki S.Y. isimli kız çocuğu madde bağımlısı olan babasını İbrahim Y'yi bilinmeyen bir nedenle uykudayken vücudunun çeşitli yerlerinden bıçakladı. Olay sonrası bıçaklı saldırıya uğrayan baba ağır yaralandı. Baba hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri ağır yaralanan şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. Hayatını kaybeden şahsın cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Bıçaklı saldırıda bulunduğu iddia edilen 14 yaşındaki kız çocuğu ise Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleri ve psikolog eşliğinde gözaltına alındı. Gözaltındaki katil zanlısı kız çocuğunun işlemlerinin sürdüğü öğrenildi. Olayla ilgili de geniş çaplı soruşturma devam ediyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, DAEŞ terör örgütüne yönelik 4 ilde gerçekleştirilen Bozdoğan 27 operasyonlarında 36 şüphelinin yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, DAEŞ terör örgütüne yönelik 4 ilde gerçekleştirilen Bozdoğan 27 operasyonlarında 36 şüphelinin yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya, DAEŞ örgütüne İstanbul, Eskişehir, İzmir ve Kayseri'de gerçekleştirilen Bozdoğan 27 operasyonlarında 36 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki ülkemizin huzuru, birlik ve beraberliği için teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretiyle mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince İstanbul, Eskişehir, İzmir ve Kayseri olmak üzere 4 ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlar yapıldığını açıkladı. Kayseri'de geçmiş dönemde DAEŞ terör örgütü içerisinde faaliyet yürüten, örgüt içerisinde yaralanan şahıslara ilaç ve malzeme temin eden 5 şüpheli yakalandı. İzmir'de DAEŞ terör örgütü içerisinde faaliyet yürüten 14 şüpheli de yakalandı. Eskişehir'de DAEŞ terör örgütü içerisinde faaliyet yürüten 2 şüpheli de yakalandı. Bakan Yerlikaya paylaşımında operasyonlar sonucu pompalı tüfekler, ruhsatsız tabancalar, çok miktarda döviz ve Türk lirası ile çok sayıda dijital materyale el konulduğu bildirildi.
Türkiye'nin önemli sulak alanlarından olan ve biyolojik çeşitliliğinin korunması açısından büyük önem taşıyan Tuz Gölü, suyun içerisinde yaşayan bakteriler nedeniyle pembe renge bürünmeye başladı.
Türkiye'nin önemli sulak alanlarından olan ve biyolojik çeşitliliğin korunması açısından büyük önem taşıyan Tuz Gölü, suyun içerisinde yaşayan algler ve bakteriler nedeniyle pembe renge bürünmeye başladı. Renk değiştirmeye başlayan Tuz Gölü yerli ve yabancı turistlerin de uğrak noktası oldu.
Yabancılar işte gördüğünüz gibi Japonlu, Çinlisi, Türk, dünyanın her tarafından insanlar geliyor zaten burada. Doğal güzellik işte. Yani doğala iç içe insanlar, yabancılar burada, biz burada, halk burada. Güzel bir şey yani.
Aksaray, Konya ve Ankara sınırları içerisinde bulunan ve Türkiye'nin en büyük ikinci gölü olan Tuz Gölü, içerisinde barındırdığı algler ve bakteriler nedeniyle pembe renge bürünmeye başladı. Gölün renk değiştirmeye başlamasıyla hem yerli hem de yabancı turistlerin ilgi odağı oldu.
İlk defa geliyorum. Buradan bayağı gidip geliyoruz ama buraya ilk defa geldim. Yani bu ayaklara iyi geldiğini söylediler. Biz de dedim bir gidip bakalım diye. Daha şimdilik yumuşaktır. Yani bu birkaç gün sonra hava ısındığı zaman biraz sertleşir. Ama şu anda yumuşak.
Ziyaretçilerin bazıları eşsiz doğal güzellik karşısında yürüyüş yaparken kimisi de tuzlu suda çıplak ayakla yürüyerek şifa bulmak için de gölü ziyaret etti.
Öte yandan bayram tatilinin sona ermesiyle birlikte göle yerli turistten daha çok yabancı turistin de geldiği çevredeki işletmelerce ifade edildi.
BFZ Türk 15 bülteninden bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.